Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Esnon. Kardeşlerim bugün ne yapacağız? Bugün toplamda şöyle bir 135-140 dolarlık bir yatırımımız oldu. Şöyle görmüş olduğunuz kanka Stockholm kapsül biliyorsunuz tanesi bazıları 3.40 bazıları 3 falan, ortalaması 3.30'a geliyor. Toplam maliyet olarak da hesaplayınca öyle oluyor. Bugün bunu açacağız. Eğer bir hediye falan varsa şu anda ekrandan geçiyor. Kardeşlerim bu görmüş olduğunuz AK-47 headshot'ı sizlere hediye ediyorum. Katılmak için ne yapıyorsun? Bu videonun altına video ile ilgili yorum bırakıyorsun. Videoyu beğeniyorsun ve de kanala abone oluyorsun. Hadi bol şans, iyi seyirler. Ha, yorum atıp hediyelere falan katılmayı unutmayın. Abone olursanız da destek olmuş olursunuz. Keşfeti biliyorsunuz kapattık bu şey yüzünden falan filan. Video atamadık dava yüzünden. Ayrıyeten bak ne yaptım ben. Ben ne yaptım? Kardeşlerim envanteri bir tık değiştirdim. Envanteri nasıl değiştirdim? Bıçağı değiştirdim. Bunları hani sonra eldiveni yine full iyileştirdim. Karakterleri falan bazılarını değiştirdim. Görüyorsunuz zaten. SSG, MSSG daha iyisini aldım. Kanka bu tarz bir tık değişiklik yaptım. Sonra Glock'lardan bir tane de Phase 2 çözdük. O şekilde bunları nasıl yaptım? Kardeşlerim G4 sayesinde takas ederek yaptım. Kardeşlerim siz de G4 Skins'te bedavadan takas yapabilirsiniz. 3 tane takas yöntemi var. En iyi fiyatı seçiyoruz. Diyelim ki benim elimde bir tane Miami var. 154 dolara yatırıyorum. 22.000 event puanı geliyor. Bu event puanından ortalama 8 dolar gibi bir şey geliyor. Totalde 162 dolar yapıyor. Totalde kazancımız 162 dolardı. Geldim buradan aynı itemi 157,5 dolara aldım. Yani 157 desek 162 5 dolar bedavadan cebime koydum aynı itemi alarak. Siz de bunu uygulayabilirsiniz. Ve de aşağıdaki linkten gelip ya da siteye gelip işte Eston'u yazıp bu bedava kasayı da alabilirsiniz. Bedava kasanızı alın. Bu skin yatırırken de kod biriktirme muhabbeti var. O kod biriktirme muhabbeti de kardeşlerim şu günlük kutudan oluyor. Bu günlük kutuyu kaçırmayın derim. Seviye 6 olduğunuz zaman 19 saatte bir açıyorsunuz. Bonusları buradan alabiliyorsunuz. İyi seyirler. Şimdi reklam arasından sonra geldik hızlısından. Ne yapıyoruz? Konteyneri seçiyoruz. Hızlıdan başlıyoruz. Biliyorsunuz Stockholm'lerden bak ben şunu çekmiştim tamam mı kanka? 15 dolar falan bir fiyatı vardı. Bilmiyordum o kadar pahalı olduğunu. Siteyi yatırdım falan filan, yine kasa masa çektim. Dedim ki bari şey yapayım. Açayım dedim yine. Kanka gözünün yağını yiyeyim bak. Bir kırmızı, iki pembe, 3 tane falan da mora ihtiyacım var.
Allah Allah.
38-40 tane kasa var. Düz 40 diyelim. Kurban olayım yap güzelliğini. Siz seviyorsunuz bu arada. Hani Allah razı olsun, yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. Hoşunuza gitti. Benim de hoşuma gidiyor. Benim de hoşuma gidiyorsunuz. Buradan bir ara şunu çekmiştim morlardan. Belki yine bir güzelliğini çakar be. Ne diyorsunuz? Senin güzelliğini sikeyim. Amına kodum. Bu normali değil. Normali değil.
Tamam kardeşim.
Yarrak beyinli. Ver bir morunu, pembesini, götünü, başını ya.
Nasıl?
Kurban olayım yap güzelliğini. Yeter daha. Vallahi çok para kaybettim. Amına kodumunun şeyini. Kanka 140 buradan gitti. Demin 250 falan da bir çıtırından gitti. Kasa açılımında.
Birader harbi diyorum sizi sikiyorum buradan ya. Kanka CS'de kasa kapsül açmak saçmalıktır. Bak bunu söylüyorum size. 40 kere hatırlatıyorum, yapmayın. Gözünüzü yanayım. Kırmızı geçti. Tamam, pembe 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 pembe. Gönlüm sende. Bu pahalı mı bilmiyorum. Fiyatı yazıyor bir yerlerde. İlk pembemizi aldık. Onları birazdan bir gösteririz. 10-20 tane de bir değerlendirme çakarız. İncelemesini şimdi şey yaparım. Bir tane de onun üstüne mor vuruyorum. Bu mor olsaydı harbi diyorum kırmızı çekerdik. Totem yapmıştım kendi içimde. Tabii içimde. Aman koyayım, bir yudum da soğuk sumuzu içek. Bunun üstüne anca soğuk su. Bunun üstü... Dur! Bu pahalıydı. Bu pahalıydı kanka, bunu biliyorum. 7, 8, 10 falan filan. 10 falan filan falan filan. Şimdi neredesin her şey? Kanka bir buyumuz var. Bu çok seksi. Bu 5 falan da olabilir. Tam emin değilim şimdi, yalan olmasın. Bir tane bundanımız var. Bu güzel durmuyor ha. Bence morlar daha pahalı burada. Tam emin değilim. Yalan olmasın. Olsun bir olsun. Olsun be güzelim olsun, aşkın sağ solu belli olmaz. Pembeyi vereydin ya. Göt lalesi. Sağda mor, solda pembe, ortada başı. E bize ne gelir başı.
Oha, ne diyor?
Ve bir tane daha başı. Başının da başı. Çok güzel ya, çok güzel ya. Kurban oldum, yeter de artık. Yeter, cidden yeter. Vallahi çok para bayıldım. Kurban olayım. Tamam, tamam, tamam. Of. Kaç milyar bilmiyorum. Kaç milyar bilmiyorum. Bir mor bir pembe ilerliyoruz. Şu ana kadar kötü. Kaç tane kaldı onu da bilmiyorum. Şimdi sayacağım. Senin amına koyayım. Mavi kadar 9, 18, 8 de buradan 26 tane kaldı. 12 tane mi ne açtık? Öyle mi oluyor lan? 9. Aynen 12 tane açmışız. Başkan 12'de kötü gidiyoruz. Ben daha iyi bekliyordum. Bir en azından 2 mor bekliyordum. Gerçi ben 2 mor çekmiş olabilirim lan. Ben 2 mor mu çektim? 1, 2 aynen lan. 2 mor bir pembe. Tamam, çok da fena değilmiş la. Bir tane de araya kırmızı sıkıştırsaydım mesela. Buradaki kırmızılar ne kadar bilmiyorum. Ama sıkıştırayım. Kanka o kadar mor falan filan geçtim. Vere vere bu lavuğu mu verdim? Ay şunu istiyorum ya. Bu çok güzel lan. Şu Big yazıyor ya. O bayağı güzel. Onu istiyorum. Şu an onu istiyorum. Bak bu el bunu istiyorum. Ya kanka gözünü yağını yeter da yeter da yeter da. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Tamam tamam, pembe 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 pembe, gönlüm sende gönlüm sende. Bu afilli duruyor ha. Siyaklı miyaklı. Oğlum inşallah pembeler pahalıdır lan. Burada morlar pembeden daha pahalı olabilir bu arada. Emin değilim. Emin değilim. Kanka gözünüzü seveyim. Bir bak, iyinin üstüne iyi çekebilen var mı lan? Kötünün üstüne kötü çekebiliyoruz. İyinin üstüne niye iyi çekemiyoruz?
This is Elon Musk.
Nasıl bir mantık bu amına koyayım? Tamam, mor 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 mor. Oğlum iyi la iyi la, şu an fena değil ha. Kanka bir mor bir pembe. Bak şu son üçlü okeydi. 3 mor 2 pembe. Şimdi kırmızı. Az buzda değil oğlum, 40 tane açtım. Harbi diyorum bak 135 dolar 140 dolar falan gitti. Ciddi söylüyorum. Kanka gözünü yiyeyim, şunu da vereydin. Virtus'una Virtus'ladığımı da vereydin ya. Virtus da çok güzel duruyor lan. Hepsi güzel duruyor amına koyayım. Seviyorum bu capsülü.
Ama böyle verince de sikesim geliyor ki. Godsent bayağı iyi. Pahalı da olabilir Godsent. Godsent midir? Nasıl okunuyorsa bilmiyorum ben. Sikerim amına koyayım. Türkçe konuştuğuma şükrediyorum. Aynen.
Aynen aynen.
Aynen bak öyle dursun. Baitleme dursun. Bu arada bir videoda sizi bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. Ben bir videoda bahsetmiştim şöyle baitleme muhabbeti. Kanka bunun morunu vereceğini hiçbir şey verme. Pahalı değildir. Yazarız onu da. Aynısını siz de yaşıyormuşsunuz. Hani belli ki CS'nin mantığı değişmiş. Ayık olun. Hani ayık olun.
Biz de deriniz.
Tamam. Bu pahalıdır. Bunun ucuz olma ihtimali yok. Yani o pahalı dedim 5'ten yukarıyı pahalı diyor. Hani kasa kendi parasını kurtarıyorsa benim gözümde pahalıdır. Şöyle 1.5x 2x civarıysa. Şimdi bir tane Tylo çeksem. Amına koy bunu değil, bunu değil, bunu değil, bunu değil. Bunu değil kanka vallahi bunu değil. Şeyini, morunu morunu ya da pembesini bir şeyini işte hangisi iyi? Burada Tylo yok. Tylo olan diğeri. Tamam buradan çekeyim. Kırmızı çekeyim buradan da. Ya kanka Riders'ta dur bak. Riders'ta dur. Riders pahalı. Allah bu arada Riders yazanlar 3.38, diğerleri 3.5, 3.3 civarı falan çektim. Ha, karışıktı. Heroic'ini sikim. Heroic kadar başına taş düşsün ya. Bu Riders'lar pahalı. Pahalı olan Riders. Yani pahalıysa içinden daha pahalısı çıkıyordur. Mantık bu. Ama verir mi? Bak bir kere bir çekemedik. Kanka bak bir kere şunu alamadım. Götünü alayım ya. Üf, siktir git, hevesim hevesim kaçtı. Kırmızı geçti. Ver kanka bak gözünü seveyim. Beni dinliyor. Bu oyun beni dinliyor. Son 10 kasa bak. Bu oyun beni dinliyor. Ben söylüyorum. Beni dinliyor ya. Riders istiyorum yanında bekliyor ya. Şu kanka <laughs> bak görüyor musun? Gidip mavisini veriyor. Kanka kurbanın olayım. Kırmızı pembe mor. Kırmızı pembe mor. Mor da pahalı burada. Bari 100 doları çıkartaydım en azından. Bak en azından ya. Ya git bari şuna git git. Lanet bir şeysin sen. Şu bait kadar var ya başına taş düşsün ya. Ay amına koyacağım, bıçak parası gitti ya. Kafayı yersin. Kafayı yersin kanka, şu mavileri sokarsın götüne. Kaç mavi üst üste çektim. Bunun bir de mavi atması daha zor bildiğin. Üf, lanet gelsin ya. Allah'tan bir maşallah dedik var ya. 2 gün yaşamadı. Tamam eyvallah, bu 6'sı 5'i vardır. Sikim götü kadar. Ver mor ver. Full mor ver amına koyayım. İyi sikişti. İyi sikişti. Kanka taş çatlasa buradan bana çıkacak 40'tır. Hani 100 girdi götümüze. Haberiniz olsun. Bir geçmiş olsunlar aşağıya alırım. Ha, istek videolarınız da varsa yazmayı unutmayın ha. Hani siz seviyorsunuz ediyorsunuz falan filan, en son mesela şey gelmişti. Kanka gördün mü? Anlatmaya gerek yok ya artık. En son Tolu'ya bir envanter isteği gelmişti. Onu da yapacağım yakında. Haberiniz olsun. Erkenden info vermiş olayım. Götünü sikeyim kanka, götünü sikeyim. Moru ver moru. Son iki. Son iki. Bir pembe bir mor bari. En azından bunu yap ya. Bu güzelliği yap bana ya. Flame bile vermedi. O pahalıydı ya. Bunun da hiçbir şeyini çekemedim. Morunu falan filan. Son.
Tamam. En azından sonda bir mor vurduk. Şimdi totale bakıyoruz. Arkadaşlar mavileri saymayın. 1 mor, 2 mor, 3 mor, 4 mor, 5 mor. Şunları da hatta saymayı da 6 mor, 7, 8, 8. 8 tane mor, 1 pembe, 2 pembe. Harbi 2 tane mi lan sadece pembe? Ciddi misin amına koyayım? Kanka yemin ediyorum 2 tane la. Harbi diyorum 2 tane. Lanetlik lan bu. Bir bokuma yaramadı. Güzel zarar ettik. Bak bunun kar olma ihtimali yok. Hani benim hedefim 100'ü çıkartmaktı. 100'de çıkartamadık. Belki bu videonun hani peşine bir tane biraz daha devam edebilirim. Bir 10 tane daha çekeyim geleyim ben en iyisi. Kardeşlerim geldim. Şöyle 15 tane daha aldım. Kanka buradan da vuramıyorsam hiçbir şey demiyorum. 15 tanenin de maliyeti kanka 3 tane hesaplayın işte 50 dolar civarında burası var. 130 da orası vardı. Ettim sana 180. 180 dolarlık bir CS yatırımında kapsül açma ne kadar kazandırıyor? Size de göstermiş olurum. Tamam tamam of. Kanka bu güzel. Bu güzel. Bunun 7'si 8'i vardı. Ha, belki daha da artmış olabilir ha. Benim dediğim fiyatlar 1-2 ay öncesi falan. Ya bazıları güncel, bazıları 1-2 ay önce. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Çünkü niye? Morun üstüne hep kırmızı çekmem lazım. Şu an o kadar kötü gidiyoruz. Aynen aynen amına.
Aynen aynen.
Götüne sok mavileri. Totalde de yine gösteririm. Hani video sonunda totali gösteririm. Kar, zarar falan filan onlar da yazar. Kay kanka kay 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 kay. Mora kay mor mor. Mora kay. Lütfen mora kay la. Aynen aynen. Aynen. Of of. Sıkıntı. Kanka sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Şurada duruşa bak. Baitlemelere bak. Baitlemediği hiçbir yer yok. Onu zaten bir geçin. Baitlemek artık mecburi oldu. Hayret bu sefer baitlemedi ya. Çok sağ olsun. Amına kodumunu topu. Top amına koyayım. Top top. Pembe iyi miydi lan pembe? Bu kötüdür. Bunun yani ikisi üçü. 2 3 niye kötü? Tanesi 3,5 amına koyayım. Bir zahmet kötü olsun. Şuna git. Bunun moru güzel. Bak bu Godsent'in moru pahalıymış bu arada. Çok değil ama yine gideri var. Tamam. Tamam pembe. Eyvallah. Güzel olmasa da pembe pembedir. Güzel durmuyor yani. O ne amına koyayım. Kırmızılı zebra deseni falan filan. Bak güzel olan bu tamam mı? Güzel olan oradaki Virtus mor. İşte Holo Virtus. Holo parlaktan daha mı şey? Parlaktan daha pahalıdır. Yani mantıken. Ama verdiği ne? Mavi. Mavini sikeyim. Son iki. Kanka bir kırmızı bir mor. Kurban olayım lütfen. Bu kırmızı olsun. Sıfır kırmızı çektim ha. Kanka total 15 burada. 40 orada. 55 tane kapsül. Sıfır kırmızı. Ve yarrağın başı. Nasıl yarrağın başı? Şuna bak. Şu senaryoya bak ya. Ciddiyim. Olamaz bence amına koyayım. Ve burada hani mor pembe çıkartma olasılığı en yükseklerden birisi ha bu. Hani buradaki mor da para ediyor. O yüzden zaten pahalı. Şu bence bir tık iyidir. Bunlar bilmiyorum. Bakacağım hepsine tek tek. Editte de siz de görürsünüz zaten. Hani bu şekilde. Envanterde bu şekilde. Amına koyduk envanterinde biraz siktik, yalan yok. Ama şu çok iyi. Bu niye iyi biliyor musun? Kanka şu görünüşe baksana. Bak birazcık da lime falan filan var ya. Lime'lımsı.
Hani float'ı da çok iyi. Float yani çift sıfır değil ama 0.2 bence iyidir. Çiziksiz miziksiz. Yani benim biliyorsunuz yani benim Gut Knife takıntım var. Ya Talon çok sadeydi. En azından dedim ki Gut Knife alın. Bu da Talon ne kadardı? Talon bir 800'dü. Bunu 400'e düşürdük. O geriye kalan 400'de 200'ünü buraya attım. Yani bu kapsülleri aldım. 200'ünü de yedim. Yalan yok, yedim. Arada bak şunlar da var. Ya video uzun olacak da göstereyim. Bunlar da işte yatırımlık olarak düşünebilirsiniz. Ucuza kaptım mı alıyorum. Bir 50-60 tane daha yılan alacağım. Belki açarım falan da. Keyfime kalmış. Vallahi kardeşlerim videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Desteğinize bu aralar ihtiyacım var. Hadi Allah'a emanet, seviliyorsunuz. Şimdi kardeşlerim M4A4 Neon hediyesini kazanan kardeşimize açıklıyoruz. 78 tane yorum varmış. Gelse fena olurdu falan filan. Yiğit kardeşime hayırlı olsun. Diğerlerinde görüşmek üzere.